Huzurlarınızda büyük yıldızımız Serap Sanlı.
Bakar mısın? Şu hanım, dansöz.
Buyur.
Onunla konuşabilir miyim?
Konuşursun. Sen şu locaya geç, ben hemen haber yollarım.
Ateşiniz var mı? Mersi canım, oturabilir miyim?
Birini bekliyorum.
Öyle mi?
Hani nerede?
Bak orada. Serap Hanım.
Merhaba.
Ne emredersiniz?
Viski.
Siz?
Rakı.
Kadına susamış bir halin var, içime düşeceksin neredeyse. Kaç yıl oldu kadın görmeyeli? İçeride miydin yoksa?
Çok olmadı çıkalı. Ama sana bakışım kadınsızlıktan değil.
Ya neden?
Hiç. Öyle bakıverdim işte.
Öyleyse bakmanın şerefine içelim anam.
Merak ettim seni. Bu gece pek geç kaldın. Erken gelirsin diye çay demlemiştim.
Hiç sorma. Bir müşteri konsomasyon aldı. Hiç bırakmadı. Tonla para verdi garibim. Bazen böyleleri de düşüyor, ne yaparsın?
Hınzır, sanki acımış gibisin.
Yok be abla, acımadım da şaşırdım. O kadar para verdi ama elimi bile tutmadı. Baktı da baktı.
Güzele bakmak sevaptır. Ben şu çayı ısıtıp getireyim şekerim.
İnsanın talihi güzel olsun be abla. Sen ne yaptın bugün? Bekir abim gitti mi?
Şimdi yolcu ettim. O gittikten sonra da uyku tutmadı gözümü. Çene çalmaya sana geldim. Adana'ya gidiyor bizimki.
Yollarda canı çıkıyor herifin ama ne yapsın?
Bekir abim aslandır. Çekip aldı seni, ekmek verdi. Gece hayatından kurtardı. Darısı hepimizin başına.
Darısı senin başına kızım. Allah seni de kurtarır inşallah. Al sen şu çayı iç bakayım.
İnşallah abla, inşallah. Ya ben çok mu güzelim? Ya da yüzümde bir tuhaflık mı var? Gözünü kırpmadan bakıyorsun.
Rahatsız mı oluyorsun?
Ya. Bak anam bak! Bizim görevimiz müşteriyi eğlendirmek. Sen de bakmakla eğleniyorsun demek ki. <laughs>
Neden güldün?
Hiç, çok içki ısmarladın bana. Başka biri olsaydı senin yerinde. Başka biri?
Başka biri dedin. Ne yapardı?
Ne mi yapardı? Şuracıkta hemen işi bitirirdi. Şuracıkta!
Hesabınız efendim. Sağ olun.
İçki de bitmiş. Hadi, iyi geceler. Of, çok içtim bu akşam. Ay.
Biraz daha otur.
Kapanıyoruz. Ama söz, bir çorba içeriz seninle. Hadi. Çorba içkinin ilacı, iyi geliyor.
Neden bu kadar çok içiyorsun?
Hoppala! Şoföre neden araba kullanıyorsun diye sorulur mu? Benim işim bu. Ya sen ne iş yaparsın?
Boştayım şimdi. Eskiden şarkıcılık yapardım.
Burada da öyle bir iş arıyorum.
Daha önce niye söylemedin? Bir organizatör var. Kabiliyetli gençlere yardım eder ama...
Aması ne?
Para lazım. Var mı?
Varım yoğum bir 60 binim var.
Bir yüzlük lazım ama neyse, beni kırmaz. Parayı veririm, üstünü de şöhret olunca tamamlayacak derim. İyi adamsın sen, bu iyiliği yaparım senin için.
Sağ ol. Bu iyiliğin altında kalmam.
Para yanında mı?
Hı? Yanımda.
Hop hop! Parayı Zula'dan ver ki karı satışta demesinler. Masanın altından yani. Oldu bu iş. Yarın saat 3'te buluşalım. Tıraş falan ol, fiyakalı giyin.
Zeliha! Kız Zeliha! Neredesin?
Banyodayım abla, sen otur çıkıyorum.
Hani çaya gelecektin kız? Ben çayları koyuyorum.
İşim ancak bitti Fahriye abla. Tepeleme çamaşır vardı. Ondan sonra da banyo yaptım.
Güle güle kirlen.
Sağ ol. Sağ ol abla. Saat kaç?
Bire geliyor.
Eyvah, geç kalacağım.
Zurnik'le mi buluşacaksın?
Yok be abla, zurnikle çalışmıyorum artık. Yani hala satılmaya alışamadım. Sana anlatmıştım ya. Hani bana bakmaya doyamayan delikanlı vardı ya, onunla buluşacağım.
He? Ne o kız? Parlakçı mı oldun?
Yok be abla, herife ufak bir aşı yapacağım. Bir tezgah kurdum, aklın durur. Saf bir adam benimki. Güya ona arka çıkıyorum, tamam mı? Sanki beni çok takarlar da. Torpili yaptırıyorum herife. Saf dedim ya, inandı bana.
Başını derde sokma kız. Saf adam diyorsun, yazık değil mi?
Yok canım! Aa, boş versene abla! Bize acıyan mı oldu? Sonra hiçbir tehlikesi yok. Bugün saat 2'de buluşacağız. Artist gibi rol yapacağım ablacığım. <laughs>